Sağ. Sağdaki.
5,5-6 senedir var olan, yanlış söylemeyeyim, ama son 2,5-3 senede çok önemli gelişme gösteren ve de daha da önemlisi hizmet ağını uluslararası pazarlara taşıyabilen Getir Perakende Lojistik AŞ firması ile 2021-22 sezonu için geçerli olacak Galatasaray Futbol Takımı'nın forma kol sponsorluğu anlaşmasını sizlerle birlikte imzalayacağız. Biz Galatasaray Spor Kulübü yönetimi olarak sponsorlarımızı sadece belli bir süre için maddi destek veren kuruluşlar olarak görmüyoruz. Bizim yönetim sürecimizdeki paydaşlarımız olarak kabul ediyoruz. Dünyada en çok tanınan Türk spor forması üzerinde yer almak, umuyorum Getir markasına da ulusal ve uluslararası alanlarda ciddi değer katacaktır. Diğer taraftan yine eminim ki Getir Perakende Lojistik AŞ firmasını yaratan ve bu kadar kısa sürede bugünkü başarılara taşıyan yenilikçi, atılımcı, aydın yönetim kadrosu ve Galatasaray Spor Kulübü yönetimi olarak bizler yeni projeler üretmeyi de heyecanla hedeflemekteyiz. Yani işbirliğimiz umuyorum sadece formadaki bugün imzalanacak olan sponsorlukta kalmayacak. Bu proje kapsamında değerli destekleri için Getir Perakende Lojistik AŞ yönetimine öncelikle teşekkür ediyorum.
Getir'i biz 2015 yılında dünyada bir ilk olarak kurduk. Ortalama 10 dakikada süpermarket ürünlerini insanların olduğu yere getiren bir şirket. Aslında bizim sattığımız ürünler her yerde var. Yani bugün çıktığınızda köşedeki bakkalda, süpermarkette de var. Bizim sattığımız şey zaman. Zaman özellikle son zamanlarda yeni milenyumla en çok kıymeti aranan en değerli varlıklardan bir tanesi. Biz aslında Getir'le bunu geri veriyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Yani evet, bizi dışarıda motokurye motosiklet üzerinde kurye olarak görüyor olabilirsin ama biz aslında bir teknoloji şirketiyiz. Bunu teknolojimiz sayesinde yapıyoruz. 2015'te İstanbul'da kurulduktan sonra ve bu Getir'in 10 dakikalık hizmetinden sonra yemek getiren Getir Yemek, 5000 çeşit yaklaşık ürün getiren Getir Büyük, işte damacanayı dakikalar içinde getiren Getir Su ve en sonunda mahalledeki esnaftan, işte kasaptan, manavdan ürünleri getiren Getir Çarşı ile hizmet vermeye başladık. Şu anda Getir Yemek'te Türkiye'de 81 şehirde varız. Getir'in 10 dakikalık modeliyle de yaklaşık 40 şehirde Türkiye'de varız.
Polat Başkanım dediği gibi son 2-2,5 yıldır biraz gaza bastık Türkiye'de. Sonra dedik ki biz ilk günden Getir'i dünya markası olmak için kurmuştuk. Tüm dünyada hizmet için kurmuştuk. Ve bu yılın başında ilk olarak İngiltere'yi açtık. İngiltere'nin arkasından sırasıyla Hollanda, Almanya ve Fransa geldi. İngiltere'de sadece Londra'da çıkmışken 7 şehirde hizmet vermeye başladık bu geçen 6 ay içinde. Hollanda, Almanya ve Fransa'dan sonra da İtalya ve İspanya'da da faaliyet gösteren bir şirket satın aldık. Şu anda da oranın lansmanını çalışıyoruz bir taraftan. Yani Getir çok yakında 7 ülkede birden hizmet veren bir şirket haline gelecek. Sene sonunda da inşallah Amerika Birleşik Devletleri'ni hedefliyoruz. Buralara giderken dediğim gibi ilk günden yurt dışına gitme vizyonu hedefimiz vardı. Getir'i Getir adıyla bir Türkçe kelime olarak götürdük buralara. Ve şu anda tüm dünyada Getir için çalışan yaklaşık 20 bin kişi var. Bu 20 bin kişi de 37 farklı milletten oluşuyor. 37 millete biz kucak açmış hem buradaki çalışanlarımıza hem müşterilerimize kucak açmış bir şirketiz. Spor da keza toplumları birleştiren, kucak açan bir dal. Bunun içinde futbol çok dinamik, çok heyecanlı bir ana dal olarak görüyoruz. Ve futbola bizim son birkaç yıldır yatırımlarımız başladı. Bu sene artarak devam ediyor. Burada Galatasaray'ın özel bir yeri var. Çünkü Galatasaray Türkiye'nin en köklü kulüplerinden birisi. Milyonlarca taraftarı var. Ve Avrupa'da çok ciddi başarılara imza atmış, Türk bayrağını orada çok güzel dalgalandırmış bir kulübümüz. Dolayısıyla Galatasaray'la bu birlikteliğe gitmek de bize ayrıyeten gurur veriyor. Evet, 2021-2022'de Galatasaray'ın kol sponsoru olduk. Ben bu sezonun Galatasaray ve Türk futboluna başarılı, hayırlı olmasını diliyorum. Yani miktarı açıklamıyoruz. Bunu hem Türkiye'de hem dünyada açıklamıyoruz. Yaptığımız sponsorluklar biraz önce Polat Bey'in de dediği gibi sadece burada bir imza ya da şey niteliğinde değil, kağıt üzerinde kalmıyor. Farklı alanlara taşıyoruz ve başlattığımız ilişkileri biz yani bir sene böyle başlatıp üzerine koyarak devam eden bir firmayız. Yakın zamanda yurt dışı için de bir sponsorluk açıkladık. Orada da yine ilk yıl başlıyoruz, ikinci, üçüncü yıl üzerine koyarak devam edeceğiz. Dolayısıyla parasal boyutu da değişebiliyor konunun. Şu anda bir 3 yıl için bir anlaşmamız oldu. Bunu ama ilerleyen zamanlarda Galatasaray yönetimiyle değerlendiriyor olacağız. Dediğim gibi Galatasaray'ın Geniş bir taraftar sayısı var. Çok güzide bir kulüp. Yan yana durmaktan biz mutluluk ve kıvanç duyuyoruz. Bunu duyuracağız. Biz kendimiz artık bir mecrayız. Günde Getir'e milyonlarca kişi giriyor. Hem bunu kampanyalarla duyuracağız, hem işbirliğimizi hem sosyal medyada hem kendi uygulamamız içinden duyuruyor olacağız.
Belli bir süre için belli bir maddi destek veren kuruluşların dışında, ötesinde görüyoruz daha doğrusu. Dolayısıyla hani Getir firmasını işte 4-5 senede bir dünya markası yapmayı başaran akıl, dinamizm, ufuk bizden de bir takım şeyleri paylaştığında bize de başka getiriler olacaktır. Dolayısıyla sadece bugün imzalanan çerçevenin dışında diye görmeyin. Biz bütün sponsorlarımıza da böyle bakıyoruz. Hem onları bizim yönetim sürecimizin içinde göreceğiz. Hem bir takım başka ufak, orta boy neyse yeni projelere de inşallah imza atacak gelişmeyi göstereceğiz.
Devam eden bir Fenerbahçe'nin zaman sponsorluğumuz var. O bu sene de devam etmek üzere konuşmalarımızı devam ettiriyoruz. Başka Türkiye'deki kulüplerle de görüşüyoruz. Bir taraftan yurt dışında geçen hafta açıkladığımız Tottenham Hotspur sponsorluğumuz oldu. Yine yurt dışında başka kulüplerle de konuşuyoruz. Ya spor ve futbol bizim için çok önemli dediğim gibi. Biz sporun ve futbolun içinde olacağız ve sadece futbolda da sınırlı değiliz sporda. Getir suyun altında bir markamız olan Kuzeyden'le hem basketbol hem voleybolda milli takımlara yine son 3 yıldır sponsorluğumuz devam ediyor. Biz kalıcıyız burada. Biraz önce Polat Başkanım da söylediği gibi yani dün isteyip bugün olmuyor bu işler. Beklemeniz de gerekiyor. Çünkü başka sponsorlar da var. Bu ilişkiler uzun süreli ilişkiler. Biz kalıcıyız burada. Daha fazla kulüplerde sponsorluk yaptığımızı göreceksiniz. Ama Galatasaray'ın yeri dediğim gibi Avrupa'daki başarılarından dolayı da bizde ayrı bir yeri var.
Burak Başkanımızın devamı liderliğinde yürüyen bir ekip var. Ben o ekibin içinde değilim, söyleyeyim. Dolayısıyla size bu konuda çok fazla bilgi aktaramam. Ama bir sürü yeni transfer yapıldı zaten ve yapılmaya da devam ediyor. Demin içeride konuşuyorduk. Biz takımı genç taraftarın kendini bulabileceği bir sürü de sadece futbol konuşmuyorum. Basketbolda da önemli mesela bir sürü Türk oyuncuyla anlaştık. Yakında gelecek bu bilgiler. Yeni bir genç taraftarın da kendini bulabileceği hale getirmek istiyoruz. Bu yolda da devam ediyoruz.
Bu konuda bir gelişme var mı? Teşekkürler.
Yani geçtiğimiz hafta içinde Eşref Başkan'la bir toplantı yapıldı. Ondan önce Metin Başkan'la yine görüşüldü. Ben de görüştüm telefonda. Kendileri sonuçta hepsi bizim arkadaşımız, görüştüğümüz kişiler. Hani şu oldu, bu kadar oldu diye bir somut şey söylemesem de biz görüşmeye, konuşmaya devam ediyoruz. Hiçbiri düşmanımız değil sonuçta yani. Rakiptik, bitti. Ben başladım.
Başkanım, bize bakar mısınız imza atarken?
Gözlüğümü de çıkartayım. <laughs> Tamam mı?
İmza atmaya alışığız değil mi?
Evet.
Yakışıklı imzanız varmış başkanım.
Sağ olun. Adım uzun ondan.
Tuncay Bey, siz de sonradan bir bakarsanız.
Forma takdimi.
Kolunu göster.
Koldakine göster.
Değil mi? Şöyle.
Esas şey orada, orada.
Hayırlı uğurlu olsun. Değerli basın mensupları, şimdi soru cevap kısmı.